Hepinize merhaba, hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman bahsettiğim sunucu Railscraft arkadaşlar. Sunucu açıldı. Sunucu ben uzun zamandan beri giremiyordum çünkü yani sunucuya yani giriş yapamıyordum ama şu anki sorunu düzelttim. Bir de bu çanta sorunları falan da var. Bu çanta sorunu falan da şey olmuyor. O zaman arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar benim kasabıma, kasabı benim değil yani. Bu ka- kaktüs yeşilinin şeyi. Hemen bakın, hemen bakın. Ee, bir bana yazdı. <laughs> Kim yazdı? Benim benim şunu şurada biraz pişireceğim. Tabii ki de. Kaktüs yeşili arkadaşlar burada yani rehber, yani bir sorunuz olduğu zaman onu sorabilirsiniz. Yardımcı olur. Yani gerekirse yani rehber olmadığım için ben de yardımcı olabilirim. Şu an şu an ben de yardımcı olabilirim yani, yani. Rehberler olmadığı zaman yani önceden ben de rehberlik yapmıştım arkadaşlar. Yani ona göre. Bu arada arkadaşlar sunucumuzun yani sunucumuzun kurucusu Şah Mansur, bir de yöneticisi var. Yöneticisi de e, Cedo. Cedo abimiz var ve bir de Şah Mansur abimiz var. Şimdi e, bir dakika hemen bunu çekiyor değil mi? Aynen çekiyor. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi amacımız buraya altın koyup. Çünkü altınları neden koyuyoruz? Altınları yani üstü, üstte gördüğünüz gibi altın miktarı sıfır ve bu altınları biz yani altınları biz e, için e, kasabaya yatırıyoruz veya ulusa yatırıyoruz. Burası şu an Yunanistan. Yunanistan'da olduğumuz için bir sıkıntı yok. Benim kazma kırılmış. Ben şuradan bir tane kazma yapayım. Kazma yok, yok. Tabela var zaten. Bu klim. Bak bu klimden tam bu klim ta nereye kadar çıkıyor? Aynen bu klim nereye kadar gidiyor merak ettim. Ona göre buraya bir yere düzüp ev yapacağım. Buradan mı çıkıyor? Bilmiyorum. Klim bir yerden klim çıkarsa da devam edeceğim. Buradan.
Bak tam burada çıkıyor. Tam buradan burası var mı? Burası da var. Burası da var. Burası da var. Bağımsız topraklar dedi. Burada burası da bağımsız toprak, topraklar. Discord'dan bana yazıyorlar. Kim yazıyorsa. Tamam. Claim tam o işaretlediğim yerde bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altınları üstte gördüğünüz gibi altınları var. O altın o altınlar oraya birikiyor. Ya sunucu gelmek isterseniz e, I P oyna, bakın gördüğünüz gibi oyna nokta reiscraft nokta com nokta tr arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Burada map var arkadaşlar. Burada yani şu map'e hemen bir göz atalım. Bakın gördüğünüz gibi bizim map bizim şeyde şurada olması lazım. Ben buradan Yunanistan'ı nasıl bulacağım acaba? Ben Yunanistan'ı Yani arkadaşlar şu an evet, Laz dedim. Ben burada lazım. Tam buraya kadar, tam şuraya kadar. Tam buraya kadar. Oo, bayağı bir büyükmüş abi. Bizim bu claimler. Ee, bizim yani buradaki şeyler falan her şey yani buradaki claimler büyük arkadaşlar. Yani ben buraları bir ara kendi evimi yapabilirim. Yani buradaki kaktüs e, kaktüs abiyi de rahatsız etmem. Koş. Neydi lan o? Kese. Koş. Koş. Kese. Koş. Tamam.
Slash kese koy em seksen dokuz tane şu an yatırdık. Bunlar falan hepsi olacak yani arkadaşlar. Slash kese koy on üç diyelim. on üç tane daha yatırdım gördüğünüz gibi. Daha burada da var. Bitmiyor yani. Sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Sunucuda yani e, yani çoğu kişi olduğu zaman envoy başlıyor. E, bizim de kasabımıza tabii ki de katılabilirsiniz. Bizim de tabii ki de kasabımıza katılabilirsiniz. Bana kim yazıyor Discord'da? Sunucunun yani dediğim gibi arkadaşlar kurucusu Şah Mansur, bir de yani yöneticisi de Cedo. Şu an ben de Kaktüs abinin yani şeyinde bir kasa var. Deposit. Şey bu arada neydi? Hmm. Şey bu çanta şeyi düzelmedi bu arada. Ben buradaki altın, buradaki altınlar da bitecek. Hemen buradaki altınları da koyalım. Şey e, bir dakika, şunları da buraya koyalım. Bir dakika. Discord'da ses açık mı? Yok, açık evet. Abi bir şey, e, bir şey diyeceğim. Senin ismin neydi? İsmine göre hitap edeyim çünkü.
Arkadaşlar kaktüs ağacında yani bu lonca, yani bu kasaba kaktüs ağacı. Aranızda buraya kadar kaç var bilmiyorum ama. Şu anda şu anlık deri setim arkadaşlar. Ee, kendime demir setim. Tabii full demirler değil de full altınlara full odak olduğum için. Full altınlara odak olduğum için ben. Bu e, kaktüs abi bu çanta şey yeni düzenledi bende. Envanterimde gözükmüyor. Bilmiyorum, herhalde değil, herhalde oyunda bir sorun var. Şu şeyde şu an e, e, bana ev yapacak yer göstersene bizim klibin içinde. Neredesin? Dur geliyorum. Biraz uzak olmasın bizden mi? Senden mi? Allah. Buradayım. Abi neresi artık bir karar ver. Klimin dışından veren abi. İçinden, içinden olsun. İçinden olacak yani. Burası kasabada, tamam. Burayı alayım.
Tamam, stop bakar. Nasıl? Tamam. Şurayı zaten şurayı da şurası eğer düzlük bir alansa ne taklası acaba? E on altı. İyi, bir dakika, ben de şunu diyeyim. Burası da bizim kulemin içinde değilmiş ki. Tamam, tam şurası. Tam düzeriz biz. Ha, yirmi bir tane altın verdim abi. <laughs> Hı. Tamam, otuz beş oldu. Buradan alsak, bunu buradan alsak, bunu buradan alsak kırk sekiz. Şimdi bunu buradan alsak. Yani abi şu anlık ev yapmak düşünmüyorum. Yani şu anlık ben burada, burada kalsam yeter yani. Ev yap, ev yaparım zaten ben. Şu Nether portalı nereye gidiyor acaba? Çanta burada burada. Çanta, çanta nerede? Çanta gözükmüyor ki. Ya, çanta burada. Çanta burada. Altın yok. Baş. Bir yazmış. Merhaba, cevap verelim. Hmm. Hmm. Sonra başlayalım. Hemen bunu hemen bunu olsun geçelim. Açık gel diyelim. Hemen ay oyna. Yok.
Arda I P değil mi? Aynen, oyuna Railscraft nokta com. Hemen I P atıyorum. Bunları da yapmadık arkadaşlar. Kaktüs abi sunucuya bir kişi daha aldım. Kız ama. Olsun. Değer bence. Tabela nerede ya? Ha, burada. Lazım. Bunların hepsini şöyle, şöyle, şöyle.
Bunu giyeyim. Aynen. Gel. Ha? Allah bu ne? Ben alacaktım ne güzel ya onu. <laughs> Slash K S koy on sekiz. Ve başlıyoruz. Yani arkadaşlar, yani her yani oyuna girdiğinizde slash günlük okul yazar Yani günlük ödüllerinizi alabilirsiniz. Günlük ödül günlük görüyorsunuz. Onları da almayı unutmayın. Evet, şimdi biz buradan girdik. Aa, beş yüz. Ve ben başka bir yerde doğdum. Ana. Tamam dur. E. Ay başlayacağım şimdi ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Şenmaster oyuna katıldı. Şenmaster dediğim gibi kurucu. Ya burada yayıncılığı da var. Nasıl değilmiş bu arada. Yani etkinlik de arkadaşlar çoğu kişi olduğunda başlıyor. Eskiden üç saatte bir falandı. Eskiden iki saatte bir, üç saatte bir falan. Nerede? üç tane kazma var. Slash L T P yapıyorum. Tek adam. Öğretmen öğretmen. Sen gelsene. Buradan ben gidiyorum. Ben de çok zor.
Olmaz. Buradaki aşağılara doğru inelim bakın. Size bir taktik daha vereyim. Bana bunu Kaktüs abi verdi. Her raid T P attığınızda aşağıya kazdığınızda maden geldiği zaman altınları kazın. Çünkü arkadaşlar altınlar Çünkü arkadaşlar altınlar da şey yapıyor. Para yapıyor. Gördüğünüz gibi zaten ben kazandığım altınlarla yaptım. Video otuz dakika olsun. Zaten şu an yirmi beş dakikasındayız videonun. yirmi beşinci dakikasındayız. Yani. Ee, burada bir şey çıkmadı. Burada mağara mı var ya? Altın çıkmadı. Şaka gibi. Tekrar eve dönüyorum ben ya. Bir şey bulamadım neredeyse. Yaklaşık hiçbir şey bulamadım.
Nereye gitti? Allah'tan kova yapmamış. Benim bakalım. Benim koyunca ne işe yarıyor? Allah Allah. Değil mi ya?
Dediğim gibi arkadaşlar, yani gelebilirsiniz siz de. Dediğim gibi arkadaşlar altın kazın, altın kazın yani kazma kuracaksanız eğer. Beni de çağırın arkadaşlar. Ben de kasımızı bakayım, oy vereyim ben de arkadaşlar. O zaman yani o zaman bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.